Hepinize selam arkadaşlar. Coin Peşinde kanalına hoş geldiniz. Bugün çok heyecanlıyım. Çünkü uzun zamandır kullanmakta olduğum KCEX borsasının yeni bir airdrop etkinliği getirmesinden dolayı heyecanlıyım. Aslında borsaya kayıt olduğunuz zaman, hiçbir şey yapmadığınız zaman sadece zaten videonun altında açıklamalar kısmında kayıt linki olacak. Oraya tıklayıp hesabınızı oluşturmanız gerekiyor. Bir referans linkiyle hesap oluşturmanız gerekiyor. Hemen hızlıca yapmamız gereken işlemlerden bahsedeceğim burada. Çok kısa bir video olacak. Çok uzun tutmayacağım. Zaten çok basit, çok kolay. Kayıt arayüzünü içimizdeki herkes zaten az çok da olsa biliyor. Kolay, basit yani o yüzden. Bir hesap oluşturuyoruz. Hesap oluşturduktan sonra sol üstten profilimize tıkladığımız zaman burada kullanıcı adı belirle kısmına bir defa tıklıyorsunuz. Birincil KYK'nızı onaylamanız gerekiyor öncelikle. Bunu yaptığınız zaman, sadece bunu yaptığınız zaman hiçbir şey yapmıyorsunuz. Bak, sadece hiçbir yatırma vesaire yok arkadaşlar. Sadece bunu yaptığımız zaman zaten 50 USDT alıyoruz arkadaşlar bedavadan. Yeni kullanıcı ödülü hesap bilgilerimizi tamamladığımız zaman bunu bize veriyor. Ayrıyetten hesap oluşturduğumuz zaman 30 USDT şeklinde 50 USDT zaten veriyor arkadaşlar. Buradan 50 USDT'nizi alıyorsunuz ya, ondan sonra bir 50 USDT daha yatırma işlemi gerçekleştirirseniz 30, 5, 10, 5, 10, 20 ve 30 USDT daha alıyorsunuz. Buradan toplamda 110 USDT daha kazanıyorsunuz. Yani 50 USDT atıp 110 alıyorsunuz. Ayrıyetten hesap oluşturduğumuz için 50 daha vardı. Totalde 160 USDT zaten kazanıyoruz. Buradan aldığımız 110 USDT'nin şöyle bir olayı var. Kaldıraç işlem oynarsanız eğer tabii ki size kalmış bir şey bu. Daha çok da yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin elinizde olan bir şey. Ama isterseniz 110 USDT kaldıraç bonusu olarak veriyor ya. Bir USDT ile long short açarsın, hemen çıkarsın, açarsın, çıkarsın, açarsın, çıkarsın. Zaten 110 USDT olarak çok kolay bir şekilde çıkarsın yani. Totalde 160 doları almış olursun. Kolay, basit. Yani yapmamız gereken pek fazla bir şey yok burada. Videonun açıklamalar kısmına linkini bıraktım. Fırsatı kaçırmayın. Bitebilir, kapanabilir. Hızlı olun. Ödül çok fazla. 160 USDT çekebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Hızlıca açıklamalar kısmında kayıt linki var. Oradan kaydınızı oluşturup hesabınızı açıp buradaki bonuslarınızı toplamayı unutmayın. Kampanya bitebilir. Hızlı olmakta fayda var.
Videonun açıklamalar kısmında Telegram grubumuzun linki de var. Takıldığınız bir şey olursa gelebilirsiniz. Zaten çok kolay bir borsa arkadaşlar. Ben burayı kullanıyorum sürekli. Basit arayüzü var. Piyasalar, cüzdan, vadeli vesaire hemen zaten görebiliyorsunuz. Kolay, basit. İşlemler olsun, rahatlığı olsun, hızı olsun. Benim kullandığım bir borsadır burası da zaten. Çok beğendiğim bir airdrop etkinliği de getirdiler. KCEX borsası büyük bir borsa. Kötü bir borsa değil. Anlatacaklarım bu kadardı. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bu tarz airdroplardan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız mutlaka kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Telegram grubuna katılabilirsiniz. Oradan da bilgiler paylaşılıyor. Anlatacaklarım bu kadardı. Bu videoda herhangi bir yatırım tavsiyesi yoktur. Bilginiz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.